Herkese yeni bir Wartune Ultra bölümünden selamlar canlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir arkadaşlar. Dostlarım videoya geçmeden önce şöyle bir duyuru yapmak istiyorum. Bir WhatsApp duyuru grubu açtık. Yani şu şekilde iki tane grup var aslında. Bir duyuru kısmı. Bu duyuru kısmına katıldığınız zaman numaralarınız gözükmüyor dostlarım. Bu şekilde oradan yani bizim yapacağımız paylaşımlardan haberdar olabiliyorsunuz. Ne gibi paylaşımlar? Örnek veriyorum, oyuna bir güncelleme geliyor. Mesela koruma geliyor. Onun hakkında bilgiler. Oyunda bir herhangi bir güncelleme oluyor. Mesela şu alışverişin A'sının I'sı iyi oluyor anasını satayım. Onu paylaşıyoruz vesaire tarzında yeni bir grup kurduk. E, açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmından o gruba katılabilirsiniz. Bir de o grubun içinde sohbet grubu var. Orada numaralarınız gözüküyor ama sohbet grubuna katılarak da Wartune Ultra kitlesiyle, oyuncularla beraber sohbet edebilirsiniz. Şu anda herhangi bir video paylaşımı yapmadan otuz beş kırk kişilik bir kitleye ulaştık. İlerleyen zamanlarda orası tabii ki daha büyüyecek arkadaşlar. on numara bir grup olacak. Telegram grubumuz vardı biliyorsunuz ki beş yüz yirmi kişilik. Dedim bir de WhatsApp grubumuz niye olmasın acaba şeklinde söyledim. Şimdi bu arada e, şeyi soranlar için arkadaşlar, etkinliği soranlar için bu videoyu eklemeye çalışacağım. Unutmazsam bu videonun sonunda olacak. Unutursam bir sonraki videonun sonunda olacak dostlarım. Şimdi yeni bir etkinlik gelmiş. Alışveriş festivali hakkında bir bilgilendirme yapmak istiyorum sizlere. Dostlarım şimdi şöyle söyleyeyim. İlk ödemeye bağlı diyor. Bakın ödeme yaptığın zaman önceden sizlere bağlı elmas veriyorlardı biliyorsunuz ki şu anda ekstra etkinlik ödülleri olarak tekrardan bu bağlı elmasları veriyorlar sizlere. Ee, bir daha geldi yani etkinlik ödülü olarak. Ne kadar süreli bilmiyorum ama on iki K buradan bağlı elmas, gene buradan altı K, iki nokta dört K falan hepsinden alabiliyorsunuz dostlarım. Bunları buradan sizlere söylemiş olayım. Şimdi bir de geri diyorum. Ekstra olarak burada kör kutu kısmı var. Buradan katlar var arkadaşlar. beş yüz katı açıp buradan bu alışveriş paralarını alabiliyorsunuz. Ee, mesela bir tane patlattım. Şu anda bize taş geldi. İçinden ne atıyor abicim onu bir kez daha göstereyim sizlere. Ben bir on kere denedim. Arkadaşlar içinden şu şekilde alışveriş kuponlarını atıyor. Yıldız gözlem paketi falan, bunlar niye yüklenmedi henüz bilmiyorum ama içinden böyle fashionlar atıyor ilerleyen zamanlarda. Burada vulkan paketleri var. Yıldız şeyleri vesaire. Ejderha kristali, kader taşı, mola ruhu. Öz alevleri biliyorsunuz ki onlardan atabiliyor. Bunlar tabii ki önemli. Heh, bir de arkadaşlar öz boşluk vesaire var. Ama şimdi burayı bir kapatıp açarsam düzelir diye düşünüyorum. Aynen geldi. Öz sudur, öz boşluktur. Burada öz boşluğun seviyesini yükseltmek için olan malzemelerdir. Yani korumalarınızı yükseltmek için yapmanız gereken şeylerden bir tanesi burası. Ha, bizim üzerimizde on yedi K elmas vardı arkadaşlar. Ben bu on yedi K elması buraya basmayacağım. Çok daha bakın, çok daha önemli ve işlevli bir yere basacağım. Şimdi şöyle gösteriyorum. Burada elmas kısmı var. Oraya sonrasında geleceğim. Burada arkadaşlar sunucudaki insanlar aldıkça buradan ödülleri toplayabiliyorsunuz yani. Şanslı indirim kısmında da burada gene bizim bekleyen bazı şeyler var. Savaş korumasıdır, carttır, curttur. Ee, buradan almamız gereken arkadaşlar şey budur bizim için yani şu anda, onu söyleyeyim. Onun haricinde takas merkezi var. Buradan para kasıyorsunuz takaslardan. Takaslarla gelip burada fashionlarınızı alabiliyorsunuz. Zaten bende çoğu var arkadaşlar bu fashionların. O yüzden herhangi bir e, fashionlar almama gerek yok. O yüzden arkadaşlar fazla şey yapma, kasmaya gerek yok. Belki ilerleyen zamanlarda bir elmas çekimi sağlanır ve alırız. E, ne kadar süre burada duracak onun konusunda da fikrim yok. Bakıyorum abi burada yani bir şey göremiyorum. E, altı gün buradaymış, tamam. Ne kadar süre durdu belli oldu. altı gün daha burada arkadaşlar. Basarız, bir şeyler yaparız. Sıkıntı yok. Şimdi benim için önemli olan kısım bu. Birisi gelmiş burada at değiştirmeyi almış. Birisi gelmiş buradan mesela onu almış, bunu almış. Sunucuda arkadaşlar bunlar sınırlı sayıda. Mesela bizim sunucuda şu anda buradan sadece bunu almışlar. Aşağı dönüyorum, bir tane blackjack kaskı almışlar. Onun haricinde bakınıyorum şöyle bir başka bir şey alınan yok. Buralara baktım gene yok. Buraya bakıyorum arkadaşlar, buradan da alınan bir şey yok. Buradan da yok derken şu ikisini almışlar. Mesela burada Ejder Doğan binekleri vesaire var da dostlarım ben de bunların üçü de var. O yüzden herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. B S V moda çantası alınmış.
Seçenekli ejderha hazinesi var. Burada gene bin elmas arkadaşlar. Bunların hepsi yine bizde var. Gördüğünüz üzere. Bunlar da vardı. Ee, şu kardeşten gökyüzü yoluna basmak için var. Ee, bunlardan var vesaire vesaire yani dostlarım. Ama bizi en çok ilgilendiren şey sunucudaki iki tanesini bile alacağımız şey bu olacak. Seçenekli koruma hazine parçası arkadaşlar. Yani sekiz K elmasa ben bundan alırım. Kardeşim bana ver bundan iki tane sen diyorum ben. Direktman aldım bakın, affetmem arkadaşlar. Bu affedilecek bir şey değil. Bunu da şu şekilde ilerletmeni kat, kat edeceğim arkadaşlar. Mesela bizim üzerimizde bir tane şey vardı. Hades vardı biliyorsunuz ki karanlık için. Direnç karanlığı alıyorum. Bir tane de boşluk alacağım. Niye boy böyle yapıyorsun kardeşim? Niye öyle direktman boşluk alıp yükseltmedin iki yıldıza diye soracak olanlara dostlarım şöyle ufaktan bir göstermek istiyorum sizlere. Mücevhere geldiğim zaman abicim nerede o? Neredesin lan? Neredesin lan? Yok lan burada değildi bunlar. Eşyadaydı. Pardon, özür diliyorum. Bakın alev alev hikaye. O da hikaye. Bu da hikaye. Bu da yaptık zaten. Parlaktan bir tane kalmış. Boşluktan da altı tane var. Yani arkadaşlar iki tanesini iki yıldız yapmak varken niye bir tanesini yapayım diye adama sorarlar. Şimdi savaş korumasına geldim. Hemen arkadaşlar buradan bunun yıldızını yükseltiyorum. Tık üç nokta sekiz K bir S G'miz daha geldi. Allah bereket versin. Direncimiz çok güzel arttı buradan da. Bu da yüz seviye oldu. Şimdi bunu alacağız. Bunu yapacağız. Ondan sonrasında yolumuza bakacağız zaten orada. Şimdi bunları aldık. Alışveriş festivaline geldim. Dostlarım burada takas merkezine geçiyorum. Ee, çılgın fırsattan değil de nerede lan bizim o aldığımız şey? Vallahi unuttum. Şanslı indirim pardon aynen. Yani bundan şu an dokuz yüz on sekiz iki tane daha alabiliyorum. yirmi tane. Veyahut da arkadaşlar gidip buradan e, şu kardeşlerimizi açabiliyorum. kırk beş tanesi bin üç yüz elli elmas. elli tanesi pardon. kırk beş altın diyor. Yani gerek yok aslında şu anda. Diğer kalanları da dokuz yüz on sekiz öbür taraftan almak bizim için daha kafi olur diye düşünüyorum ben açıkçası. Ee, bir de ekstra olarak şöyle bir bakalım. Şehrimize satılmasını bekleyen bir eserimiz vardı. Satılmamış hala. Ha bir de gökyüzü yolumuz var. Önce gökyüzü yolunu halledip ona göre bir yol belirlemek lazım kendimize. Gördüğünüz üzere burayı da bugün bitireceğiz. Ee, ardından arkadaşlar malzemelerimiz gelecek. Bunlar var buradan yirmi beş tane gelecek yani. Ben oraya versem o kadar olmaz. Ya olmaz. Şöyle yapalım. Eğer yetmezse o yirmi beş tanesi farklı bir yol izleriz. Ama şuradan şu şekilde yapabilirim diye düşünüyorum. Ee, enerjimiz vardı arkadaşlar biliyorsunuz ki şanslı indirimde. O enerjilerden iki tane bir alalım bundan. Bu kadar bir elmasımız kalsın üzerimizde. Bunları kullanırız. Onun haricinde başka yapacağımız herhangi bir şey durum söz konusu değildir canlarım. Hemen keşif diyorum ve yoluma başlıyorum. Evet devam edelim bakalım. Buraya da geçmemiz bizim için kritik bir durum zaten arkadaşlar. Yani buradan da yaparsak göz boşluğu iki yıldız çıkartırsak var ya harika bir şey olur yemin ediyorum. on numara beş yıldız bir çarımız olur. Devam edelim bakalım serisinden. Zaten o kısma birazcık elmas basabiliriz diye düşünüyorum. Ona basarsak arkadaşlar harika olur. Ee, yolumuza bakacağız oradan. Şunları bir halledelim. Belki de bu videonun ilerleyen zamanlarında basarız. Belli olmaz. Başlangıçta böyle başladı. İlerleyen zamanlarda bastık hesabı kitabı. Anlatabiliyor muyum dostlarım? Bizim hiç belli olmuyor. Şuradan Q'muza basalım serisinden. Ee, buradan normalde arkadaşlar bunlara geçmek bir tık sıkıntı ama bakalım bu sefer geçebilecek miyiz burayı? Of. Geçeriz abicim. Geçtik geçtik. Sen dert etme orasını. O kadar can çekme geldiğinden sonra üzerime ben bir rahatlama geldi üzerime. Şimdi bizim arkadaşlar bazı dostlarımız diyor ki ya kanka diyor niye şu max'ını sence sembolde yükseltiyorsun falan filan diyenler oldu. Arkadaşlar bakın yedi saniye kalmıştı. Periye kalkarken altı saniye daha max'ımıza vardı. Yani bu bizim yükselmemize, hasarımız artmasına, max'ımızı Sık sık atmamıza çok yarıyor. Ben mesela fightlarda hiçbir şey yapmadan direktman max atıyorum. Ondan sonrasında arkadaşlar geri kalan itemlerimi atıyorum, skilllerimi vesaire atıyorum. Niye diyecek olursanız abi max attan sonra zaten onun süresi geliyor. Hem uyanış değeri düşüyor hem hasar yiyor. Çok yemese bile sembolü falan vurmama gerek yok. Her türlü iş yapıyor yani. O yüzden max'ı öncelikle atmam benim için çok daha katkılı oluyor derken bir öz boşluğumuzu aldık. Allah bereket versin. Şimdi kaldı beş tane öz boşluk olması lazım şimdi bizim üzerimizde. Keşif diyelim, yolumuza devam edelim dostlarım. Bakalım neler gelecek üzerimize, çok merak ediyorum. Öz boşluklarımız bol bol kalabilir. Herhangi bir sıkıntı yok onlardan yana. Saldırı bonusu ve bir daha boss geldi. Ben bunları seri hızlı geçip size göstermek istemiyorum. Geliyorum canlarım hemen hızlı bir şekilde. Şimdi dostlarım buraya da alıyoruz serisinden. Ee, hemen abi hızlı bir şekilde kombomuzu çalıştıraraktan yolumuza bakalım. Bakalım inşallah kesebiliriz abicim. Şöyle vurduk bu skill'i, yirmi kırk milyon canı var. Hay maşallahsın be oğlum. Sen de var ya abartmışsın. kırk milyon can ne be kardeşim son boss'ta ya. üç buçuk milyon falan vuruyor yan tarafa. Şimdi bunu vurduk. Onu bastık. Ardından onu da bastım. Hemen serisinden max'ımı da çalıştırayım arkadaşlar ben bu kardeşimize. Dördüncü skill. Bakalım vurdum. yirmi milyon şekli şemali. Sonrasında bir Q atalım. Oo, üzerimize bunu vurman çok kötü oldu yalnız dostum. Ayıp ettin, beni kaybettin kardeşim. Buradan bunu söyleyebilirim sana. Patımı atarım, düz vuruşlarımla beraber yoluma bakarım. Zaten üzerimde ekstra olarak malzemem var şu anda. Bir tane daha düz vuruş atıyorum. Canımı fulledin. Anlıyorum güzel kardeşim. Adamsın, güzel insansın sen. Sana şuradan şu şekilde yaparsak tek yemezsem öldürürüm herhalde diye düşünüyorum. Kanamam da var zaten üzerimde. Vur bakayım aslan oğlum her an benim. iki milyon hadi hadi bak yoluna kardeşim. dokuzuncu katı da böylelikle bitirmiş olalım arkadaşlar. Güzel. Şimdi serisinden yolumuza bakalım. Ödüller geldi. iki bin yedi yüz elli beş, yetmiş tane ondan falandı filandı, Inter'di Milan'dı. Hemen bunu basalım arkadaşlar buradan. Seçenekliden kanka şuradan beş tanesini bizim için açmamız yeterli şu anlık. beş ta- Aa yok, farklı seçenekli değil. Tamam açalım abi. Ne gelecek ne gelmeyecek merak ediyorum ben de. Şunları da basalım. Buradan da karışık bir şeyler geliyor. Karaktere geldim. Onurumuzun seviyesi yükselmiş. Ona da bir basalım. Ardından savaş korumasına geldim. Şimdi dostlarım birleştir kısmında mücevher eşya dedik. Birleştire geldik. Hala oha gelmemiş mi ya gerçekten? Kaç tane oldu kanka? Bir tane lazım arkadaşlar iadesinden sadece. Onu da ben çözeceğim şimdi, merak etmeyin. Şuradan bir bağlı kartlarımızı alabilir miyim? Teşekkür ederim. Bir tane boşluğun iradesi lazım. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. No problemo, no problemo. Gökyüzü dile dedim. Bakın arkadaşlar doksan sekiz tane var. Bir tane öz boşluk gelsin. Ricamdır ya, ricamdır. Bunu hatta buradan da gelebilir. Bakın on tane de buradan geldi. Bir tane öz boşluk gelmez mi ya? Öz boşluk geldi mi? Var mısın? Bir dakika, çok merak ettim. Envanterde bakacağım. Çıkmamıştır büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Bence çıkmamıştır. Öz boşluk aha çıkmış. İlginç. Hayret, şaşırtıcı. Şaşırdım. Neyse devam edelim biz buradan. Boşluğun iradesini de basalım arkadaşlar. Ee, ardından savaş korumasında bu kardeşimize bir yıldız basalım. Bu kardeşimize de bir yıldız daha basalım dostlarım. Ve hasarımız of öyle böyle olmayacak. Çok güzel ilerliyoruz şu anda. Yani bunları şu an geliştiremiyoruz daha fazla zaten gördüğünüz üzere. Ama ben biriktireceğim arkadaşlar. Boşluğun iradesi bundan yani level atlamak üzere bu da. Buna basacağım. Birazcık biriktireceğiz. Ha, onu nasıl yapacağız kardeşim? onuncu katta ne varmış? Bak onuncu katta da bayağı bir şey veriyor. Keşif atalım arkadaşlar buraya iki tur hemen serisinden. Buraya da geçeriz diye düşünüyorum ben bu arada. Ee, on kez dile. Bak dile abi. Dile. Bağlı elmaslarını harca buradan. Öz boşluk geldi mi? Öz boşluk gelene kadar harcayacaksın buradan. Bağlı elmasını harcamak istiyorsan en mantıklı har yol bu arkadaşlar. Şimdi buna basıyorum. Bir daha bastım. Bastık, devam. Bak gelene kadar abi. altmış üç mü? Öz boşluk gelecek buradan. üç tane gelecek abi. İlla gelecek bir ara. kırk üç kaldı. Geldi. Mesela biz bir tanesini fazla bastık. Yenileyelim hemen serisinden. Bir daha yenile kankam.
Öz boşluk geldi gene. Güzelsin be oğlum. Bir daha bastım on tane. Tamam. üç tane kaldı zaten şu anda. Daha da bunlarla beraber son seviyeyi açamıyoruz sanırsam. Aynen. Bastık, şu an bu şekilde kalsın arkadaşlar. Lazım olduğu zaman oradan yürürüz, basarız, bir şeyler yaparız. beş tane seçenekliden de öz boşluğumu alırım dostlar bu arada. Yani iki yüz, bakın ne oldu? Az önce kaç K S G'miz vardı? Uzmanlıklarımızı iki yıldız yap, kaç K S G'miz oldu. Ya bu da bizim için önemli bir şeydi tabii ki. Şimdi burada gene aynı şekilde dostlarım bin üç yüz otuz dört elmasımız var üzerimizde. E, elli kere mesela ben buraya bir basarım. Diyeceğim bin üç yüz elli lazım. Bir elmas çekip geliyorum hemen ufak çaplı. elli kere basalım buraya. Gene dostlarım nereden biliyorsunuz ki PlayStation elmasımızı aldık abicim bir iki K'da. Arkadaşlar aktivasyon kodunu hemen gelip buraya yapıştırıyoruz. Ondan sonrasında bakın üzerimize aynı zamanda bağlı elmasımız da gelmiş olacak bu şekilde. Ödemeye geldim. iki K arkadaşlar buradan e, pardon mailden öncelikle almamız gerekiyordu. Yanlış bir hareket yaptım. iki K'lık alacağız arkadaşlar. iki K alalım hemen buradan serisinden. E, ödemeye geldim. Buradan arkadaşlar aynı zamanda bağlı elmasımız da gelmedi üzerimize. Niye gelmedi? Aldım. <laughs> Garip. Yani oyunun bir şeyi var arkadaşlar burada. Ha tamam, buraya gelmiş. iki bin dört yüz bağlı elmas. Tamam, sıkıntı yok. Geldi. üç K'da bağlı elmasımız oldu üzerimizde. Ya üç K bağlı elmas demişken arkadaşlar biz bu arada potansiyelleri bugün bak hiçbir şey yapmadık derken abi sen nesin be oğlum? Sen nesin be oğlum? Gizemli taş tamam, tüketiriz onu, sıkıntı yok. Buraya bakalım, bir buçuk var arkadaşlar. Serisinden yenileyelim, bir bulursak güzel olur bizler için. Bulamadık. Şimdi abi seri etkinliğe girelim. üç K elmasımız var zaten. Şimdi burada dostlarım şanslı indirimde almamız gereken herhangi bir şey var mı? Bakın size de gösteriyorum. Yok. Bundan alabiliriz. Yani beş tane alabiliriz aslında şu anda bundan. yüz tane de bundan gelmiş olur. Bu arada işimize de yarar ha yüz tanesi. Ne kadar ediyor abi bunlardan beş tanesi? dokuz yüz elmas. Bir kalsın üzerimize, aklımızda yüz tane lazım. Aklımızda köşesinde dursun. Bunlardan şu anda bir tane arkadaşlar savaş koruması hazinesi çıkıyor ama yani şu an gerek yok ona. E, hiç gerek yok bu arada gerçekten. Buraya geliyorum. Burada bakın fashion'lara fashion'lara geçiyorum abi. Fashion'lara o kadar elmas verme. E, onun haricinde aşağı doğru kaydırdığımız zaman dostlarım iki yüz yirmi beşe on tane oluyor mesela. Normalde daha pahalı. Ardından şöyle aşağı doğru kaydırıyorum. Alınması gereken bu kardeşi aldık. Daha da başka bir şey yok zaten buradan alınması gereken. O şekilde sadece oraya basacağız. Oradan yolumuzu bulacağız. E, buradan kankam şunu bir alalım. on tanesi normalde bak burada iki yüz yirmi beş diyor. Buraya baktığın zaman on tanesi üç yüz elmas. Yani çok bir fark yok ama arkadaşlar ufaktan yani nereden baksan yoluna bakacaksın. Aldık buradan bir on tane patlatalım mesela. Ne gelmiş hemen çıksın karşımıza. Gördüğünüz üzere bir ton malzeme geldi bu malzemelerden. Ekstra olarak bir de bunun için zaten arkadaşlar bizi ilgilendiren şey vulkan paketi atabiliyor. Vulkan paketi önemli. E, fashion ruhu önemli. Ondan sonra atıyorum. Yani onlar önemli şu anda. elli kezden sonra mesela bunlar açılıyor. Binek falan açıyor elli kez yaptıktan sonra. Mesela animasyon atlayıp ben bir kere elli kere basmak istiyorum. yüzde on indirimli diyor. Bir kere hatırlatmasın bize, basalım bunu bakalım, merak ettim ne gelecek. Hazer güllerinden falan filan. Ondan bundan iki yüz elli de para gelmiş. Güzel. Ama arkadaşlar e, buna bol elmasla basmak lazım. Kısıtlı elmasla bunlar yapılmaz. iki yüz yetmişe ben gelip buradan bir şey takaslayamam yani. O yüzden şu anda e, diğer şu malzemeleri almak bizim için çok daha mantıklıdır abicim dokuz yüze. Ver bana bundan bin dokuz yüze bin tane yüz tane. Hemen bunları da açalım. Yolumuza bakalım. Mesela öz boşluktan falan gelecek üzerimize. Kaç tane öz boşluk geldi malzemesi? Öz elektrik, öz karanlık falan filan. Doluştu gene. Bakalım yüz kırk küsür vardı arkadaşlar. Boşluğumuz bizim.
yüz yetmiş iki tane oldu. Yani bunu da yükseltmeye yakınlaşmış olduk bir nevi. yüz tane mesela bundan oldu. E, onu da basabiliyoruz burada galiba ya. yüz tane gerekiyordu ona da zaten. Bakayım. Yok. Saldırıya gel. Ha, yüz elli tane istiyormuş. Basamıyormuşuz arkadaşlar. Şimdi buraya geldim serisinden geri kalanlarda ne yapacaksın? Takas merkezi falan, şanslı indirim. Yarın gene burası gelecek. Ee, şöyle bakınıyorum. Buradan yapacağımız bir şey yok şu anda. yirmi k elmas, ufak bir elmas harcaması yaptık burada. Etkinliğe basıyoruz ya da atarım gene aynı şekilde. Bir on kere daha falan, birkaç kere daha patlatabiliriz diye düşünüyorum bunu. üç yüz üç yüz. Ya da face potansiyel de alabiliriz de. Gerek yok ya. Burada arkadaşlar zaten alacağımız şey belli. Yapmayacak bir şey var. Potansiyel almamız bizim için çok daha kafi olur diye düşünüyorum. Ya da bekletelim. Elmasımız üzerimizde kalsın. Yarın bir elmas çekersek ona göre bir yol izleriz. Şu an güncel S G bu şekilde. Ben şimdi normal yapmam gereken şeyleri geçebilir miyim dostlarım sizin izninizle? Geçebilirim abi. Hemen buradan normal potansiyel gizemli taş bir kasalım. Geliyorum. Potansiyellerimizi alalım. Kasalım. Bulalım sağdan soldan bir şeyler. Yolumuza bir bakalım. Ee, buradan şuraya bir ilerleyelim bakalım. Selamun aleyküm. Evet dostlarım, şimdi yere geldik. Bayağı bir şeyimiz birikti üzerimizde. Sandıklarımız falan. beş tane bundan açacağım. yirmi dört tane de bu sandığımızı açacağım abi serisinden. Modumuza bakalım, basabiliyor muyum? dört tane var. Ee, benim güçlendirmem gereken bir A seviye vardı hatırlıyorum. O A seviye basmak istiyorum şu anda. Basalım arkadaşlar. Buradan da bir zırhımız gelsin. Pardon, gücümüz gelsin. Şu an üzerimizdeki özellikler altı yüz kırk K, beş yüz beş K falan saldırı defans şeklinde. Bunun haricinde dostlarım şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ee, <clears throat> burayı A halledemiyoruz. Gizemli taş. Tüket. Ha, tüketeceğiz. Bekle, tamam, anlık bir gerildim. Tüketiriz, sıkıntı yok kankam. Bir tane bunu alırız, geri kalanına bunu alırız arkadaşlar. Ardından buraya tüketmiş oluruz rahat bir şekilde. Ee, geleceğim buradan bir tane potansiyelimi alayım. Ardından zaten buraya bir şey gelmedi biliyorsunuz ki. Buradan da gelişim marketten de alabileceğim herhangi bir potansiyelim yok şu anda. Perime giriyorum dostlarım. Serisinden iki potansiyelimi basıp beş beş on potansiyel H P'den yürüyüp sonrasında arkadaşlar buraya on beş tane büyüme incisi basıyoruz. Ve S G'miz iki milyon iki yüz elli üç bin oluyor. Bunun haricinde daha fazla yapacağımız ne var? Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten yok dostlarım. Yani size daha fazla göstereceğim bir şey yok. Festivalde sadece elmas basıp şu anda e, bir iki yüz K falan elmas, yüz K, iki yüz K falan elmas basıp burayı fulllemek gerek. E, onun haricinde oradan gelecek malzemelerle de buradan gelip kanka şunlardan alacaksın. Yani bunları yükselteceksin bir daha falan filan, Inter Milan yani. Buradan iki tane öz boşluk alıp iki tane de karanlık alman gerekiyor aslında ama şu anlık gerek yok aslında o kadar şey fazlaya. E, potansiyeli almak ve şunları almak bizim için yeterli olur arkadaşlar. Bunları almak tabii ki mühim ama şu anlık yapmayacağız onları. Onun haricinde buradan gene bir şeyler gelirse alırız. E, şöyle birazcık daha bakınıyorum. Vallahi başka bir şey göremedim dostlarım. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.